Dünyanın bütün ülkeleri bir araya gelip haykırırsa Türkiye'nin fısıltısını bastıramaz.
Yaşasın ırkımız Çin'e.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Brookhaven'a gerçekten harika bir güncelleme geldi. O kadar harika ki bayıldım. Zaten kırmızı rengine bayılıyorum. Kırmızı şapka bulamadığım için bir türlü pembe şapkam oldu. Ama bana bir kırmızı şapka lazım. Neyse bunu da alacağım. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Brookhaven'a yeni yıl güncellemesi geldi. Ben yeni yıl güncellemesi gerçekten bayıldım arkadaşlar. Burada evler falan, kıyafetler, kostümler. Benim kostümüm nasıl sizce? Ben bayıldım bu elbiseye. Ben elbise giymek istedim. Yani sunucu olunca insan işte bir elbise giyineyim dedim. Burada da çam ağacı kızı var. Görüyorsunuz yine halay falan, dans falan ediyor arkadaşlar. Çam ağacımız da var yani. Yılbaşında çam ağacısız da girmiş. Dedirttirmem kimseye yani. Diyeceğim ama ben yılbaşı kutlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten kutlamıyorum. Hayatım boyunca hiç yılbaşı kutladım mı acaba Zehra? Kardeşime soruyorum. Belki ben hatırlamıyorumdur.
Hiç kutladığını hatırlamıyorum.
Hiç kutladığımı hatırlamıyormuş arkadaşlar. Ben de hatırlamıyorum. Çünkü yılbaşı zaten yani bence gereksiz bir şey ama herkesin şimdiden de yine de yeni yılı kutlu olsun. Yeni yıldan dileğim gerçekten güzel bir yıl olması, koronanın bitmesi, yüzsüzlerin kaybolması ortadan. Neyse artık bunu yapmayacaktım. Yapmayacaktım. Kendime bir sözüm vardı ama içimden böyle geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz ki kostümler de harika. Şöyle arkadaşlarımızın kıyafetlerini de gösterelim. Çam ağacı falan filan her şey yıkılıyor. Zaten burada evlerin üstüne baksanız arkadaşlar hediye paketleri falan gelmiş şöyle. Hediye paketleri de mükemmel. Evlerin içinde çam ağaçları var arkadaşlar. Çok iyi. Hemen kendi evime hatta gireyim. Bu arada benim Roblox kullanıcı adım Busra Deniz YT1. Beni buradan followlamayı unutmayın arkadaşlar. Roblox kullanıcı adımı değiştirdim. Değiştireli bayağı bir oldu arkadaşlar. O yüzden beni buradan takip edin. Ben oyundayken benim oyunlarıma joinlenebilirsiniz. Hemen içeri girelim. Arkadaşlarımız tabii ki de girmeyecek. Neden biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Neden?
Saklambaç oynayacağız.
Evet, saklambaç oynayacağız. Yeni güncellemeyle gelen yeni evde arkadaşlar saklambaç oynayacağız. Bunu yapacağız. Arkadaşlarımız hiçbir şekilde bu eve daha hiç girmediler arkadaşlar. O yüzden gizli bölgeleri falan bilmiyorlar. İşte o anda dakikası verildiğinde arkadaşlar ne kadar ellerinde olursa o kadar bir şekilde saklanabilecekler.
Bunu kesin ben kazanacağım bu sefer.
Kesin kazanacaksın. Bakacağız bakalım arkadaşlar. Kardeşim diyor ki ben kazanacağım diyor. O da tabii ki saklambaç oyunda var. Arkadaşlar gitmiyor ya. Saklambaç oynadığımız zaman hemen telefonu alıyor eline. Ben de oynayacağım, ben de oynayacağım diyor. Git buradan diyorum, seni oynatmayacağım diyorum ama yine de geliyor yani. Niye geliyorsun sen saklambaç oynarken? Saklambaç videolarını seviyormuş. Eğlenceli. Arkadaşlar eğer siz de eğlenceli buluyorsanız saklambaç videolarını şöyle bir like atalım. Bir tane daha atalım. Bir tane daha atalım. Bir de yorum atalım arkadaşlar. Ay şu falan çok güzel arkadaşlar. Buraya bir şeyler koymuşlar.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar gerçekten yeni güncelleme böyle hediye dükkanım. Bu ne ya? Bu ne dükkanı oluyor ki acaba? Adı ne olur ki tam olarak? Şuradan bakalım. Ha, Santa Workshop diyor arkadaşlar. Workshop gelmiş yani. Her türlü yılbaşı ile ilgili her şey olur arkadaşlar. Burada dolap. Oo, dolaba bile efekt koymuşlar arkadaşlar. Buz efekti. Çok iyi değil mi?
Hindi yok mu hindi?
Gerçekten. Hindi var mı? Bakalım, hindi arıyoruz şu anda. <laughs> Hindi var mı?
Hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
Süt var. Bu ne kalabalık, ne kalabalık, bu ne kalabalık demiş arkadaşlar. Bu ne ya? Bu da bir şey arkadaşlar. Buradan Noel Baba mı gelecek yoksa? <gasps> Aa, baca yok mu? Noel Baba nereden gelecek arkadaşlar? Ben onu merak ettim. Ama bak size bir şey söyleyeyim. Şu anda sütümü içerek, yani gerçekten sütümü içerek üst kata ilk defa sizinle çıkıyorum. Hadi çıkalım. Ya beğenecek miyim onu merak ediyorum. Burası da fena değil arkadaşlar. Yani kendi çaplarında üstü ev, altı da böyle bir shop diye bir yer açmışlar arkadaşlar. Güzel olmuş yani, işte değişik bir güncelleme. Brookhaven'ın güncellemelerin her türlüsünü seviyorum ben. Gerçekten seviyorum. Burada gizli bölgeler bulunur mu? Onu da merak etmiyor değilim. Şöyle de bakıyorum bir yandan da gizli bölgeler nereler olabilir diye arkadaşlar. Ama güzel. Bence saklanacak yerler bulunur. Şöyle girilebiliyor mu? Bakalım şu duvarlara falan. Neyse ben bir deneyeyim de ya da arkadaşlarımız daha iyisini bulur diye düşünüyorum. Evet. Bugün yeni güncellemeyle gelen yeni evde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. O zaman saklambacımız hemen hemen başlasın. Evet arkadaşlar, yılbaşı için arkadaşlarımıza bir dileğiniz var mı? Sporlu yıllar dedi daha yeni bu çam ağacı. Sporlu bir yıl diliyor bize. Teşekkür ederiz. Yani bunu hiç üstüme alınmadım nedense. Sizin bir dileğiniz var mı yılbaşı için arkadaşlarımıza? Bizi izleyen şu anda. Umarım her gününüz, yılınız mutlu geçer demiş. İnşallah ya, inşallah. Sizlerin bir dileği var mı? Oynuyorsunuz sadece, bakalım. Bol bol mantı ve sağlık diyor. İnşallah. Mantı nereden çıktı yine ya? Büşra ablayı izleyin diyor. Evet arkadaşlar, yeni yılda da hep beraber olalım. Hep beraber.
Bir yılda milyonlarca abonesi olsun.
Oo, milyonlarca, katrilyonlarca falan. <laughs> İnşallah arkadaşlar. Umarım her gün her sabah anneme mutlu bir... Dur dur, güzel duygusal bir şey geliyor. Umarım her gün her sabah anneme mutlu bir şekilde günaydın diyerek uyanırım.
Wow. Güzelmiş.
Anneciğim ben buradan sana selam söylüyorum. Günaydın. Her zaman mutluyum. Bu ne be? Bu ne? Sen nereden çıktın? Noel Baba atı mı? <laughs> Noel Baba'nın atı merhaba. <laughs> Neyse ciddi olacağım. Noel Baba sen gerçek miydin? Biz seni gerçek diye hiç bilmiyorduk arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Noel Baba yalan söyleme bak, ben çocuk yaşını çoktan geçtim.
Ho ho.
Ne diyorsun Noel Baba? Böyle bir şey yok ya, ben inanmıyorum. Bakayım Noel Baba. Noel Baba yakışıklıymış ama ben seni biraz yaşlı bekliyordum. <laughs> Noel Baba niye geldin şimdi? Biz saklambaç oynayacaktık. Yılbaşı daha gelmedi. Yılbaşı için şu anda daha çok günler var. Geyik bulamadım atla geldim diyor. <laughs> Atı da Siyah mı seçtin <laughs> Noel Baba? Korkunç at seçmişsin. Gören de Karayip Korsanı sanar seni.
Ho ho ho.
Noel Baba gerçekten yani karizmatik adamsın ya. Bir şey söyleyeceğim. Noel Baba kaç senedir bu mesleği yapıyorsun? Kaç senedir Noel Babasın yani? Tahmini kaç sene? <laughs> Onu söyler misin bize? Dedem erken emekli oldu ilk sefer. Nasıl? Noel Baba bu Türkçeyi nereden öğrendin? Bir söyler misin? <laughs> Ha deden emekli oldu, sana verdi mesleğini. Öyle mi? Aa çok şaşırtıcı gerçekten yani. Allah'ım ya Rabbim. Flash TV Roleplay enter. Enter enter. Noel Baba geldiğin için teşekkür ederim. Atına da teşekkür ederim.
Ho ho.
Noel Baba bu niye böyle kişniyor ya? Sana bir hediyem var. Hediye mi? Nasıl bir hediye? Göster bakayım. Hediyemi göster. Herkes gülüyor bak yani. Dile benden ne dilersen diyor. Noel Baba sen lambadaki cin misin? <laughs> Niye rol çalıyorsun Noel Baba ya? Niye rol çalıyorsun? Onu lambadaki cin söyler bir kere. <laughs> Tamam tamam. Ciddi olayım şimdi adam gider falan. Alaaddin de tanırım. Kuzenim olur diyor. <laughs> Siz ailecek psikopata bağladınız yani. <laughs> Anlıyorum. Ama Noel Baba kulağına bir şey söyleyeceğim. Tedavisi var yani, bir psikoloğa gidelim istersen, böyle olmaz. <laughs> Oo sen o zaman şeyi de tanıyorsundur, Selena'yı. Selena neyin oluyor Noel Baba? Amca kızı. <laughs> Arkadaşlar Hades de benim amcaoğlu olur zaten. <laughs> Nana var hala kızı diyor. Estağfurullah, aileye bak ya. Aile aile değil ki arkadaşlar. <laughs> Noel Baba bir imza diyor. Kulina babaannem. Kulina mı? Kulina babaannen mi? İnanmıyorum gerçekten. <laughs> Ne saçma. Noel Baba sen bize hediye verecektin ya. Ne istersem dile ya. Bir dakika. Joker ile Hades akraba diyor. <gasps> Öyle mi? O zaman Huggy Wuggy kimin akrabası? Huggy Wuggy var ya, yeni moda oldu o da. O da sizin piyasadan mı? Gençlerden mi? <laughs> Nereden? O uzaktan akraba. Anladım. O zaman Squid Game'deki 456 numara kimin akraba? <laughs> Teyze oğlu. Allah Allah. Allah korusun yani. Bu aileye girmek isteyene. <laughs> Beni de alır mısınız ya? Ben de süper kız olayım ya. Vallahi çok hayalim. Küçüklükten bu yana. 23 Nisan'da bir gün süper kızın koltuğuna oturabilir miyim? <laughs> O zaman Noel Baba aklıma bir şey geldi. Anime kızları sizin neyiniz oluyor? <laughs>
Sen zaten süpersin YouTube'da.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Teşekkür ederim Noel Baba. İltifatınız. <laughs> Ne de saçma. <laughs> İltifatınız şimdi Noel'cim oldu yani. Noel'cim iltifatınız için çok teşekkür ederim yani. Hiç böyle şeylere <laughs> gerek yok. <laughs> Tamam. Noel Baba o zaman senden dileğimi dileyebilir miyim artık? Bu karar anı gelsin mi?
Dinle bakalım.
Noel Baba bu sene bana hediye olarak kaybolan umutlarımı getirir misin?
Tamam Noel Baba ağlama ya. Noel Baba'yı bile ağlattı yani benim hayat hikayem. <laughs> Noel Baba getirebilecek misin onu söyle. Müge Anlı'ya başvur diyor. Ya Müge Allah Allah. O kadar nana var. O var, bu var. Kulina dedin, Joker dedin, Huggy Wuggy dedin, o bu dedi arkadaşlarımıza. O kadar umutlandık biz. Müge Anlı dedin. Sen de haklısın yani. Sen de haklısın gerçekten. O da tatsız peri. Wow. Arkadaşlar görüyorsunuz Müge Anlı fanı çıktı. <laughs> Bu arada ben de Müge Anlı'yı çok seviyorum arkadaşlar. O ayrı bir konu. Peri diyor. Vay be. Yürü be. Helal be sana. Tamam Noel Baba. Biz de saklambaç oynamaya ne dersin? Evet diyor. Evet diyor. Zıplıyor. Biz de zıplayalım. O zaman Noel Baba tabii ki de sen büyüğümüz olduğun için seni şöyle önden alıp Noel Baba atınla mı saklanacaksın? Ha, atını park etti. <laughs> Atını park eden Noel Baba da ne bileyim yani. Tamam. O zaman arkadaşlar Noel Babamız büyük olduğu için ilk sıra ondan başlıyor tabii ki de. Noel Babacığım pardon pardon. Noel'cim saklanabilirsin. Koş.
Bülbül dur burada oğlum.
Tamam duruyor, ben Bülbül'e bakarım, sen sakin ol. Sen konuşuyor musun ya? Nasıl konuşabilir ki atlar?
Ne yapayım?
Allah'ım ya Rabbim, atın da ne yapayım diyeni hiç çekilmiyor arkadaşlar. <laughs> Sizce Noel Baba gerçekten kendine gizli bir yer bulabilecek mi? Noel Baba mıydı ya o? Bir tane küçükken şarkı söylerdim. Ay dede ay dede miydi? Noel Baba Noel Baba mıydı? Noel Baba Noel Baba evi nerede? Yok o ay dedeydi ya herhalde. Ay baba mıydı? <laughs> Ben de kafam karıştı arkadaşlar. Ay dede ay dede. Aynen ay dede ay dede. Arkadaşlar ayda gerçekten bir dede olduğuna inanıyordum. Cidden inanıyordum. Size bir sır vereceğim. Hala <laughs> inanıyorum. Yaşım kaç olursa olsun arkadaşlar hala inanabiliyorum yani. Sizce kim kazanacak? Ben Noel Baba'yı tutuyorum bugün. Büyüğümüz yani sonuçta. Noel Baba'yı tutuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Noel Baba güzel saklanacak. Noel Babacık diyor. Tabii ki Noel Babacık güzel saklanır. Evin gizli bölgelerini güzel bulur. Yeni ev, yeni güncellemeyle gelen ev. Noel Baba'dan daha iyi kim bilecek? Onunla beraber gelmiş sonuçta. O zaman arkadaşlar sizi 3 evette içeri alıyorum. Koşun arayın. Koş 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 koş. Koş hadi koş. Kim bulacak bakalım arkadaşlar. Bu oyunun birincisi kim olacak gerçekten merak ediyorum. Arama süresi bu arada arkadaşlar 45 saniye. Zaten ev çok küçük. 45 saniye boyunca arama süreniz var arkadaşlar. O yüzden süreniz şu an başladı. Arıyorlar arkadaşlar. Buraya falan girmeye çalışıyor arkadaşımız ama bulamıyor. Ağaç kız geziyor. Ağaç kız ağacın içine giriyor. Ağaçtan çıkıyor. Ağaç kız ağaçtan çıkınca bana bakıyor. Bana baktıktan sonra ilerliyor. <laughs> Ben kendimi maç sunuyormuş gibi. Bu niye hızlı koşuyor? Allah'ım ya Rabbim ya. Nazlı gibi koşuyor arkadaşlar. Selena'daki Nazlı var ya. Onun gibi koşturuyor. Ağaç kız nere? Ağaç kız? Ne yapıyorsun orada canım? Aa, inanmıyorum. Videoda gizli bölgeyi bulduk arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada bir gizli bölge var. Burada yataklar var. Burada bir şekil var arkadaşlar. Bu arada
Bura zombi istilasından kurtulmak için.
öyle mi?
Evet.
Diyorsun. Baksana kutularda falan.
İnanmıyorum arkadaşlar. Gizli bölgede böylece bulmuş olduk arkadaşlar. Ama aşağı inmemiz lazım. Çünkü Noel Baba orada yok. Bence Noel Baba çok daha basit bir yerdedir. <laughs> Noel Baba sonuçta koşturamaz yani, birazcık yaşlı olduğu için. Bitti arkadaşlar. Benim sayemde diyor. Ne senin sayende? Sen bulamadın ki. <laughs> Tamam, garaj kapısının oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan gidilme yeri yok mu? Var. Gelin. Evet arkadaşlar, Noel Baba küçük kılığına girmiş arkadaşlar. Buradaki garaj kapısının burada saklanmış. Çok basit bir yerdeymiş arkadaşlar. Gitmiş üst kattan zıplamış atlamış buraya arkadaşlar, şu taraftan. Yani Noel Baba bulunmadı arkadaşlar. Noel Baba 1 puan. Diğerleri. Öyle bakalım Noel Baba diğerlerine.
0 0 0.
<laughs> Noel Baba arkadaşlar şu anda görüyorsunuz arkadaşlarımıza nispet yapıyor. Onları çatlatıyor. Bakalım Noel Baba bulma konusunda da bu kadar iyi mi? Onu da öğreneceğiz Noel Babacığım. Şey geldi aklıma, bir tane Adana'daki kız vardı ya. Babacığım. <laughs> O geldi.
Adanalıyık, Allah'ın Adanalıyık da.
Noel Baba sen normalde Aksaraylı değil miydin ya?
Aksaray Adana yakın kardeşim.
<laughs> Noel Baba bize hediye verir misin diyor. Bakalım Noel Baba'nın gönlü geniş mi? Hediye verecek mi? Vereceğim diyor arkadaşlar. Bu arada buradaki arkadaşımız da saklansın. Koş Büşra. Büşra koş hayatım. Koş aşkım. Saklan ve gel arkadaşlarımızın arasına. Hemen saklanıyor arkadaşlar. O da bakalım kim kazanacak, gerçekten merak ediyorum. Oley diyor arkadaşlar. Sana özellikle senelerce yetecek mantı spagetti diyor. Wow! Noel Baba yapma bunu kıza. Kötülük yapma. <laughs> Oley diyor. <laughs> Ağaç kız seviniyor arkadaşlar şu anda. Bunlar hayırdır ya arkadaşlar, bilmediğim kötü bir olay falan mı var? Ülke falan mı batıyor? Ne oluyor yani? Siz niye duruyorsunuz sakin sakin yerlerinizde? He? Evet arkadaşlar, Noel Baba oyundan düştü. Evet, oyundan düştü Noel Baba. İnterneti iyi değilmiş ya. Nasıl Noel Baba'sın internetin bile iyi. Evet arkadaşlar, koşun koşun. Noel Baba gelir arar. Biz bir arayalım arkadaşımızı. Çünkü 45 saniyeniz var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gerçekten 45 saniye tutuyorum artık. Çünkü uzamasına gerek yok. 45 saniye içinde buldunuz buldunuz. Bulamadınız 0 puan. 0 0 0 alıyorsunuz. Ama 45 saniye içinde bulursanız tabii ki de kim bulursa 1 puan alıyor. Tam olarak ne alıyormuş? 1 puan. <laughs> Bu arada bugün de pembe şapka takındım. Sizce pembe şapka mı daha çok yakışıyor bana? Yoksa beyaz şapka mı? Bunu da yazın arkadaşlar. Evet, şimdi arıyorlar. Bakalım kim bulacak? Şuraları falan arıyorlar arkadaşımız. Bakalım. Evet, ağaç kız buraları arıyor. Burada bulamadılar. Şu tarafa bakalım. Burada da yok. Arkadaşlar hızlı hızlı arayın. Hızlı hızlı hızlı. Seri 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 seri. Bence bulacaksınız <laughs> eminim yani. <laughs> Bulamadınız arkadaşlar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Bulamadınız. Gelin buraya. Gelin gel. Come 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 come. Gelin buraya. Arkadaşlar bu arada saklanan arkadaşımız çıkmasın yerinden. Nerede olduğunu bana chatten yazar mısın hayatım? Çünkü ben seni bulacağım. Nerede olduğunu görmem gerekiyor. Oraya da saklanılmaması gerekiyor tabii ki de.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız burada. Çık bakalım çocuğum. Çık oradan. <laughs> Evet, buraya saklanmış. Çok basit bir yere saklanmış. Siz nasıl bulamadınız ya? Gerçekten basit bir yerdeymiş arkadaşlar. Her zamanki olabilecek, mesela bakın hediye kutusuna girebiliyoruz. Biraz kısa yapsam boyumu. Ben burada çok rahatlıkla saklanabilirim. Aynen öyle bak. Hatta bence Defne'nin ağaç gibi giyineceksin arkadaşlar. Kollarını da böyle sit falan yapacaksın. <laughs> Asla gözükmezsin. Seni ağaç sanarlar görseler bile. <laughs> Yani bir fikir bu da. Abla nereye girmiş? Şuraya aşkım. Gel göstereyim size. Buraya girmiş arkadaşımız. Gir bakalım bir daha küçük kız. Küçük kırmızı. Gir bakalım. <laughs> Çok tatlı duruyor bak. <laughs> Buraya girmiş oturmuş arkadaşlar. Bu kadar basit. Aslında buraları arayın. Çok gizli bölgeler aramayın. Çünkü bu evde fazla gizli bölge yok. Zaten kocaman devasa bir çatı katı yapmışlar. Çok fazla gizli bölge yapacaklarını başka düşünmüyorum ben. Evet. Şimdi sıra kimde? Sırayla gitmiyoruz. Karışık gidiyoruz. Defne koş saklan. Koş. Öyle de nasıl saklanacaksın çok merak <laughs> ediyorum. Noel Baba nerede ya? Kayboldu. Hediye vermeye mi gitti acaba birilerine? Noel Baba ne yapıyorsun çatıda? İn oradan aşağıya. Düşeceksin, yaşlısın zaten. Ay adam intihar edecek arkadaşlar. <laughs> Noel Baba ne yapıyorsun orada? İn aşağıya.
Bacı arıyorum diyor.
Bacayı ne yapacaksın Noel Baba bu yaştan sonra? İn aşağıya. Sen emekli ol bence. Torununun birine bu mesleği devret. Yapma bak. Sen daha gençsin. Neyse adamı yaşlı demeyeyim arkadaşlar. Morali bozulur. Gençsin sen, daha gençsin. İn aşağıya.
Hediye atacağım.
Noel Baba atı niye çıkardın? Bülbülü niye oraya çıkardın Noel Baba? Yapma etme. Bülbülü bırak bari. <laughs> Bülbül in aşağıya.
Uçar bülbül.
Uçar mı? Uçuracak mısın yoksa? Noel Baba lütfen yapma böyle şeyler Noel Baba. Allah'ım ya Rabbim, Noel Baba da kafayı bozdu ya. Herhalde ne sandın demiş. Noel Baba bir şey söyleyeceğim, gel buraya. Noel Baba sen kaç yaşındasın?
99.
Ya Noel Baba o 100'dür yani, 99 değildir. 99.90'dır falan. Öyle düşünelim. Ya da 99.99'dur. Olabilir mi?
Yok değil, 99.
Tam Noel Baba da yani yaşına göre davran. Geç değilsin sen. <laughs> Hadi koşun aramaya.
100 olursam yaşlı olurum.
Ha tabii tabii Noel Baba koş sen de ara hadi. <laughs> Allah'ım yarabbim, adama da bir şey söyleyemiyorum. Şimdi etrafı çevresi hep büyülü arkadaşlar. O yüzden bir şey söylesem ben de cici olabilirim diye korkumdan söyleyemiyorum. Korkuyorum da. Evet arıyorlar şimdi, Noel Baba çok heyecanlı bir şekilde arıyor arkadaşlar. Ben de şöyle bakayım. Belki buralarda falan vardı diyeceğim de hediye paketi varmış arkadaşlar. Burada yok. Hemen nereye baksak ki acaba? Acaba neredesin sen? Acaba nerelere saklandın? İşte kuzu kuzu geldi.
İşte buldu.
Kim buldu? Kim buldu? Biri bulmuş. Biri bulmuş. Ay kafam girdi içine. Biri bulmuş arkadaşlar. Hemen oraya gidiyorum. Kim buldu? Kim buldu? Abla buldum diyor. Nerede buldunuz? Nerede buldunuz? Hayır ilk ben buldum diyor. Ben abla diyor. Ben chatten bakacağım. Kim ilk yazdıysa o arkadaşlar. Kim ilk buldum dediyse onu yapacağım.
Ben.
Berfin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle chat'te yakınlaştırıyorum. Buldum yazmış Berfin. Berfin bulmuş arkadaşlar. İlk kim yazarsa yapacak bir şey yok. Çünkü benim de elime gelen adalet bu şu anda. Aşağıya gelin arkadaşlar. Abla bu tur şanssızım sanırım. Biraz öyle. Biraz öyle evet. Şanssızız. Ama olsun, eğleniyoruz sonuçta. Önemli olan neydi? Her zamanki gibi eğlenmek, eğlendirmek, gülmek.
Keyif almak arkadaşlar. Bu içeriklerden de keyif almak. Siz de bir like atarsanız gerçekten ben de çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet.
O belim koptu.
Noel Baba istersen sen git ya. Biz seni çok fazla yormayalım. Daha bir sürü çocuğa hediye falan götüreceksindir sen. Noel Baba gidiyor musun? Hemen insan gitmiyorum falan derdi. <laughs> Acıktım kuru ekmek yiyen bari diyor. <laughs> Ye bari. Noel Baba olmak da zor arkadaşlar. Türkiye'de Noel Baba olunca yapacak bir şey yok. Adam kuru ekmek yiyor. <laughs> Biz aç mı kalalım? Ha? Aç mı kalsın bu kız? Bu kız hiç aç kalır mı? 2 tabak mantı yer günlük. Üstüne yağ sürün Noel Baba diyor. Sen yağ fiyatından haberin var mı kızım? <laughs> Aklım hala yemediklerimde. <laughs> Noel Baba onu bunu boş ver de şeker var mı? Adam yağ alamıyor diyorum, şeker var mı diyor ya bu. Böbrek bıraksam onları almak için yetmez diyor arkadaşlar. Noel Baba böbreğimi bıraksam diyor yağı alamam diyor arkadaşlar. Ama şimdi sıradaki yarışmacı Berfin. Koş saklan. Koş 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 hemen saklan. Ve sonra biz de seni bulalım arkadaşlar. Noel Babacım ya sen de kuru ekmek yersen bu kadar güçle biz ne yapacağız Noel Baba? Ekmek yok pasta yiyelim diyor. Kim diyor ya onu? Sizin Amerika başkanı mı? Bizim Türkiye'de Noel Baba yok. <laughs> Bak Noel Babacım sen yurt dışından mı geldin?
Evet.
Bak Noel Baba, dünyanın bütün ülkeleri bir araya gelip haykırırsa Türkiye'nin fısıltısını bastıramaz.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Ya Noel Baba ne olursa olsun her zorluğu aşarız biz Türkler olarak. Anladın mı Noel Babacığım? Wow diyor. Sizin Amerika'nıza falan da ihtiyacımız yok. Birden vatan aşkı geldi böyle içimden. O yüzden bir like atalım. <laughs> Abla süre bitti diyor. Koşun o zaman. Ağzım açık kaldı diyor. Koş koş Noel Baba ağzı açık bir şekilde gidiyor. <laughs> Hiç normal bir ortamdan değiliz arkadaşlar. Normal bir ortamda değiliz. Hemen bu arkadaşımızı arıyoruz. Bakalım nereye saklanmış. Çocuğum ne yapıyorsun? Senin amacın ne? Amaç ne şimdi buradaki? Arkadaşlar ağaç kafayı bozdu bence. Bacaklarım yoruldu diyor. Bacakları yorulmuş yazık. Az bir saniyeniz kaldı arkadaşlar. Biraz hızlı arayın. Kolay yerleri arayın bence. Çok fazla böyle alengerli yerleri aramayın ki bulun arkadaşımız ya da bulamayabilirsiniz. Çünkü az bir süreniz kaldı. Anlatabiliyor muyum? Buradan takip ediyorum kameranın. Berfin'in süresi doldu arkadaşlar. Berfin kazandı. Süresi doldu. Kazandın. Evet arkadaşlar, yatağın içinde çok normal sıradan bir şekilde beyazların içine saklanmış ama arkadaşlarımız hep zor düşünüyorsunuz. O yüzden bulamıyorsunuz. Anladınız mı? Noel Baba nerede ya? Noel Baba? Lan adam 99,5 99.99 yaşında. Ölecek falan kalacak. Noel Baba <sighs> uyuyormuş. Allah'ım korkuttun bizi. Noel Baba uyansana. Uyan. Allah'ım daha bir sürü hediye dağıtacaksın. Kalk ayağa. Gözleri açık uyuyor. Adam gözleri açık ölmüştü artık eğer ölseydi.
<laughs> Arkadaşlar bugün hiç yani kaybeden de yok, kazanan da yok gibi yani. Böyle bir berabere gidecek gibi geliyor bana arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu evde saklandığında bulamıyorlar. Çünkü evin hiçbir yerini bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de arkadaşlar yani böyle saklandığımız yerleri anlamadığımız için kazanması kolay oluyor. Şimdi en son kim kalmıştı? Duygu kalmıştı. Duygu koş. Koş. Ablama gerçekten buldum diyor. Tamam be, sizi mi kıracağım? Hepiniz birincisiniz. Zaten bu arkadaşlar eğlence. Eğlence, anladınız mı? İlk başta eğlenmeniz lazım. Koş, Duygu'yu bul Büşra. Evet, koşuyorlar arkadaşlar. Şu anda her yeri arıyorlar. Bakalım bulabilecekler mi? Sağ solu kes salla. Bulan var mı? Bak bulan chatten yazsın arkadaşlar. Hemen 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 buldum diye yazsın. Karışıklık olmasın. Arıyor arkadaşlar. Noel Baba koşuyor. Koşturuyor her yeri Noel Baba. Bakalım Noel Baba bulacak mı? Noel Baba, Noel Baba. Takip ediyoruz Noel Baba'yı. Noel Baba yukarı çıkıyor. Sola dönüyor. Soldan ileri gidiyor. Ağacın içine giriyor. Ağaçta bulamıyor. Üzülüyor. Duruyor. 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 İlerliyor Noel Baba. Dans ediyor. Dans ediyor. Dans ediyor. Ağlıyor Noel Baba bulamadığı için. Bir anda ağlayası geliyor. Ağlayası geliyor Noel Baba'nın. Ağlıyor. Bayağı üzgün. Üzgün işareti atıyor Noel Baba. Ve arkadaşlar süresi doldu arkadaşımızın. Noel Babacığım sen ağlama. Dayanamam ama arkadaşımızın süresi doldu. Nerede olduğunu söyle Duygu. Duygu tamamen dışarıda bir yerde. Bakın görüyorsunuz orada arkadaşlar. Hain seni. Bakın bakın burada burada. Bir puan da aldı arkadaşlar. Ama yarışmamızın birincisi tabii ki de kim biliyor musunuz?
Ben.
Hayır. Noel Babacığım seni gönderelim istersen. Hemen şöyle bir kendine dikkat et. Geldiğin için videomuza teşekkür ederiz. Şöyle bir Noel Babamız gitsin. Noel Baba da gitti. Seri üzgünüm şu anda. Bugünün birincisi arkadaşlar Berfin. Berfin gel buraya. Tebrik ederiz. Diğer arkadaşlar da tebrik ediyor onu. Berfin birinci oldu bugün arkadaşlar. Gerçekten bir puanı sadece çete yazmakta. Yani çete ilk yazdığı için kazandı aslında. Öyle oldu. Yoksa ikisi de buldu. Ben biliyorum, inanıyorum. Görüyorsunuz. Bu senenin şanslı kişisi olacak sanırım. Bu sene onun için çok şanslı geçecek. Umarım çok şanslı geçer. Zaten bir sınavı da var. Sınavları da güzel geçer. Bu sene senin için çok şanslı bir sene olsun. İnşallah diye düşünüyorum. Sizin için de çok şanslı bir sene olsun. Yani sağlıklı, güzel, harika, başarılı ve ailemizde mutlu bir şekilde bir senemiz olsun arkadaşlar. Beni bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman bir like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.